Ne oldu?
Yok, kayboldular, bulamıyoruz.
E ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız yok, arayacağız.
Yok aga yok, ben biliyorum ne yapacağımı. Eşek gibi getirecek o Ayşegül'ü buraya.
Sado, aklında kötü bir şey mi var aga?
Aynen öyle.
Ne yapacaksın?
Yapacağız bir şeyler artık.
Ya bir sakin ol ya.
Ya neyine sakin olacağım ya, neyine sakin olacağım? Ya adam bizi satmış, kız kardeşimin kafasına silah dayamış. Sakin ol diyorsun bana, neye sakin olacağım ya, neye?
Ya tamam sakin olma ama manyakça da bir şey yapma.
O benim bileceğim iş. Yaparım yapmam.
Hadi yürü. Bakınalım biz de.
Anlamadım taş kafa. Siz şimdi nereye gidiyorsunuz? Ne demek bilmiyorum. Söyle Sadreddin öyle delice bir şey yapmasın. Bak başımız zaten çok büyük belada. Tamam. Haberleşiriz.
Ne diyor?
Sadreddin delirmiş yine. Bir yere gidiyoruz ama nereye bilmiyorum diyor.
Poyraz'a ulaşabildin mi?
Aradım ama açmadı.
Oo. Demek artık saklama gereği de duyulmuyor ha?
Sır saklamak konusunda senin kadar iyi değilim baba.
Ne diyorsun sen kızım?
Ne dediğimi gayet iyi biliyorsun.
Hadi doğru odana. Bırak o bardağı da.
Söylesene ya. Vicdanın nasıl rahat ediyor? Yıllarca başka kadınlarla ilişkilerin oldu. Annemin ruhu bile duymadı. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam ettin. Ben seni yakalamasaydım beni de kandıracaktın. on dört yaşındaydım ya. Hayatımı başıma yıktığında on dört yaşındaydım.
Begüm, kızım, çok önceydi bunlar. Unuttuk artık. Hem her insan hata yapabilir.
Bazı yaralar öyle kolay kapanmıyor baba. Kapanmadığı gibi her geçen gün daha çok kanıyor.
Kim bu ya bu saatte?
Ne oluyor ya? Kimsiniz siz?
Aa, Sadreddin bu. Bahri'nin oğlu.
Aferin lan, tanıdın hemen.
Ne işiniz var ya sizin burada?
Sinan nerede? Sinan'ı getirin buraya.
Ne? Sinan'ı getirin buraya mı?
Abi ne yapıyorsun? Baba canımızı okuyacak.
Ya bir sus. Sinan'ı getirin buraya diyorum. Duymadınız mı? Sinan'ı buraya getirin!
Ne oluyor? Nedir bu gürültü?
Yine mi sen?
Ha.
Anne, çabuk polisi çağır.
Hiç kimse hiçbir şey çağırmıyor. Ben ne diyorsam uslu uslu onu yapıyorsunuz. Çocuk buraya gelecek.
Bakın, hiç kimseye bir zarar gelmeyecek. Siz sadece Sinan'ı buraya getirin, tamam mı?
Sinan'ı niye getiriyorum ya?
İyi tamam, sen madem laftan anlamıyorsun.
Dur, nereye gidiyorsun be?
Sakin, sakin, bir şey olmayacak.
Bana bak, o çocuğun kılına bir zarar gelirse.
Ya Sinan'dan ne istiyorsun? Ne yaptı çocuk sana?
O bir şey yapmadı, babası yaptı.
Ne yaptı?
Kardeşimi kaçırdı. Anladın mı?
Ne?
Evet.
Ayşegül'ü mü?
Evet.
Anne ne oluyor?
Korkma korkma. Azıcık işimiz var seninle. Tamam mı Sinancığım?
Bugüne kadar neden kafamı sıkmadım biliyor musun? Sinan için. Hayatımda yaşamaya değer tek şey oydu. Bir mafya babası içeri girmiş. Umurumda bile değildi. Sonra sen girdin hayatıma. Sonra baban. Bir yandan ölüm korkusu. Sonra hepsinden beteri.
Ölümden daha beteri ne olabilir ki?
Sensizlik. Seni kaybetmek. Sinan'ı kaybetmek.
Madem bu kadar korkuyordun, niye yaptın? Bir kalbi bir kere kırarsan anlarım. Hadi iki kere kır. Seninki cinayete tam teşebbüstü Poyraz.
Benim olayım da bu Ayşegül. Nasıl yapıyorum? Yani nasıl başarıyorum? İnan ki bilmiyorum ama bugüne kadar kimi sevdiysem aleyhime delil oldu be. Alo.
Baba ne yaptın sen ya?
Ne yapmışım oğlum?
Ayşegül ablayı kaçırmışsın. Abisi burada.
Ne?
Bana bak lan. Eğer Ayşegül'e bir zarar verirsen sonuçlarına katlanırsın.
Lan. Lan sen ufacık çocuktan ne istedin?
Sen benim kardeşimden ne istiyorsan ben de onu istiyorum. Poyraz, hemen çıkıp buraya geliyorsun. Yoksa çok üzülürsün. Duydun mu beni?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin be. Allah kahretsin be.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Sadreddin kayınpederin evine gitmiş, beni Sinan'la tehdit ediyor.
Ne? Telefonu ver. Yani ne bakıyorsun? Telefonunu versene, babamı arayacağım.
Baba aradık taradık hiçbir yerde bulamadık.
Ama nereye giderse gitsin elbet bulacağız baba.
Sadreddin?
Vallahi koptu gitti, zapt edemedik.
Polis arıyor.
Baba. Manyak oğlun Ünsal'ın evine gitmiş, herkesi tehdit ediyormuş.
Nereye gitmiş?
Sinan'a. Evde herkesi tehdit ediyormuş. Bak ben iyiyim, tamam mı? Bir şeyim yok. Ara oğlunu çıksın oradan. Herkes korkmuş, Sinan korkmuş.
Tamam kızım tamam, ben ilgilenirim. Sen iyi misin?
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Poyraz'a söyle, o şansını çok fazla zorluyor. Gelsin adam gibi çıksın karşıma.
Baba herkes sakin olursa bir çözüm yolu bulunur, tamam mı? O da hayatından endişe ediyor sonuçta.
Hmm, iyi yapıyor.
Babam kötü bir şey mi yaptı?
Evet Sinancığım, hem de hiç yapmaması gereken bir şey yaptı biliyor musun?
Çocuğun yanında böyle konuşmasanız.
Sinancığım, bu büyüklerin arasında sen canını sıkma olur mu?
Nereden Sinancım oluyor ya? Sen gel hem evi bas hem de Sinancım, öyle mi?
Gördün mü bak, Poyraz bile hayatında bazı doğru şeyler yapmış.
Ne gibi?
Sizi boşamak gibi.
Küstah herif.
Efendim baba.
Sadreddin hemen gel buraya.
Baba, Poyraz'ı yola getirmenin en kolay yolu bu.
Ne diyorsam onu yap. Her şeyin bir zamanı var.
Siz dua edin, benim babam insaflı adam. Yoksa ben o Poyraz'ı buraya tıpış tıpış getirtmesini bilirdim. Hadi gidiyoruz.
Arkadaşımın kusuruna bakmayın.
Beyefendi, defolup gider misiniz lütfen?
Sana da insanlık yaramıyor ha.
Alo baba, şimdi gittiler.
Tamam oğlum. Tamam, iyisin sen değil mi? Korkmadın.
Korktum biraz tabii. Adam Bahri amcanın oğlu. Çok acayip.
Hepsi geçecek oğlum, tamam mı? Sakın merak etme. Sakın canını sıkma. Seni çok seviyorum. Öpüyorum.
Beğendin mi? Evet, teşekkürler ablacığım.
İyi misin?
Aynısından kardeşime almıştım. Yedi yaşına girdiği gün. Çok sevmişti. Uğurlu sayıyordu. Hiç yanından ayırmadı. Öldüğü güne kadar hiç yanından ayırmadı. Okula giderken bile çantasına koyardı. Arkadaşları dalga geçerdi. Bizimki hiç umursamazdı.
Donatello muydu o?
Michelangelo. Ama garip olan neydi biliyor musun? Öldüğü gün yanında yoktu. Çantasından da çıkmadı. O kadar eminim ki evden çıkarken yanına almıştı.
Belki birine vermiştir. Hiç anlatmamıştı.
Uyuyacağım ben.